Değil yani o koordine etmiyor.
Ali. Yeni tavsiye ederim.
İleride merdiven var, ona göre açılacak. Merdivene geldik.
Hayat kurtarmaya gittiği Kahramanmaraş'ta kalp krizi geçirerek hayatını kaybetmişti. Metin Doruklu Gölcük'te toprağa verildi.
Faaliyetlerinde birçok anlamda birlikte görev yaptık. Çok kıymetli, çok halim, çok güzel bir insandı. Biz çok seviyorduk. Depremin birinci gününden itibaren de canla başla 7/24 hizmet etti. Ekiplerin sorumlusuydu zaten. Hemen hemen bütün illerin koordinasyonunu yaparken kendi bulunduğu alanda da AFAD'ın vermiş olduğu görevlere canhıraş bir şekilde çalıştı. Allah kendisinden razı olsun.
Kahramanmaraş'ta arama kurtarma çalışmaları sırasında hayatını kaybeden Beşir Derneği Doğu Marmara Bölge Müdürü Metin Doruklu, Kocaeli'nin Gölcük ilçesinde son yolculuğuna uğurlandı. Metin Doruklu yardım çalışmaları için iki büyük depremin merkez üssü Kahramanmaraş'a gitmiş, arama kurtarma çalışmaları esnasında geçirdiği kalp krizi sonucunda yaşamını yitirmişti. Emekli Astsubay Doruklu'nun cenazesi Gölcük Tevfik Paşa Camii'nde kılınan namazın ardından 17 Ağustos mezarlığına defnedildi. Cenazeye Kocaeli'nin siyasi isimleri de katıldı.
Kalbinin güzelliğine, gayretine şahidiz. Bütün ekip olarak iman ettik. İnşallah şehitlerden yazılmıştır. Rabbim gani gani rahmet eylesin. Pek çok canlı kurtarmasına vesile oldu. Beşir Derneği olarak 150'nin üstünde canlı kurtardık. Elhamdülillah.